Herkese merhaba. Kaplumbağa alırsanız ne mi olur? İşte böyle şeyler yapabilir. Nilüfer çiçeğinin tomurcuğunu yiyor arkadaş. Hem de bayıla bayıla. Üstteki kabuğunu açmış. Tomurcuğun içinden de yaprakları yiyor. Gülü seven dikenine katlanır. Tabii yoğun bir nilüferiniz varsa evet arada bir yiyebilirler. Çünkü zaten nilüferler çiçekte açıyor. Ama bu arkadaş sarı benekli su kaplumbağası. Ee, attığım yemleri de çok fazla yemiyor açıkçası. Daha fazla bitkisel besleniyor. O kırmızı yanaklılara göre biraz daha fazla otçul. Kırmızı yanaklar da bitki yiyor ama benim attığım yemleri de çok ciddi oranda tükettikleri için bu kadar bitkiye zarar vermiyorlar. Arkadaşın sabah kahvaltısı. Nilüfer çiçeği tohumu. Tomurcuğu. Gülü seviyoruz, dikenine de katlanıyoruz. Ne yapalım? Afiyet olsun sana. Bayağı kopara kopara yiyor. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.